İyi günler arkadaşlar. Yaz dönemi programı içerisinde yer alan telafi konularımız arasındaki sekizinci sınıf, ortaokul sekizinci sınıf konular arasında işlenmesi gereken ancak pandemi programı, pandemi süreci içerisine düşen fakat işlenemeyen basit makineler konusunu dokuzuncu sınıfa geçen arkadaşlarımız için işlemeye çalışalım. Basit makineler deyince aklımıza kaldıraçlar, makaralar, kasnak ve dişliler, eğik düzlem, çıkrık ve vida gelmektedir. Günlük hayatta işlerimizi kolaylaştırmak için kullandığımız bir ya da iki parçadan oluşan araçlara basit makineler diyoruz. Basit makineleri şekil üzerinde görmeye çalışalım. Günlük hayatta hepimizin evlerinde yer alan bu basit makinalara zaman zaman rastlamışızdır. Bir çekiç, bir pense, makas ya da bir anahtar ya da bir dişli çark ya da evlerimizde her sabah günün iki üç vaktinde dişlerimizi fırçaladığımız bir diş fırçası, bir maket bıçağı, bunlar basit makineler arasında yer alır. Basit makineler biraz önce saydığımız gibi kaldıraçlar, makaralar, parangalar, çıkrık, eğik düzlem, vida, kama, dişli çarklar ve tekerlekler gelmektedir. Yine bu şekilde gördüğümüz bazı basit makina örneklerini görmekteyiz. Günlük yaşam, yap, günde, günlük yaşantımızda bazı işle, işlemler, işlemlerimizi kolaylaştırmak için kullanılan makinelerdir. Basit makinelerde kuvvetten ya da ne kadar kazanç varsa yoldan da o kadar kayıp vardır. Basit makinelerde işten kazanç yoktur. Sürtünme var ise işten kayıp oluşur. Verimi yüzde yüz olan basit makinelerde kuvvetin yaptığı iş sistemin kazandığı enerjiye eşittir. Kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvet. Yani kuvvet kolu bölü yük kolu ifadesiyle açıklanır.
Basit makineler fizik konularında yer alan moment prensibine göre çalışır. Yani kuvvet çarpı kuvvet kolu, yük çarpı yük kolu prensibine göre ifade edilir. Eğer biz bir çubuğa üstten F kuvvetiyle bastıracak olursak destek noktasına olan uzaklık A olmak üzere F çarpı A, yük çarpı destek noktasına olan uzaklık B olmak üzere P çarpı B. Moment prensibi bize basit makinede istenen değeri verir. İş prensibi, çubuk F kuvvetiyle şekilde kesinti çizgiyle gösterilen konuma getirilip dengelendiğinde basit makinelerde işten kazanç olamayacağından kuvvetin yaptığı iş yükün yaptığı işe eşit olur. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. Yani F çarpı H bir, şu aradaki uzaklık, P çarpı H iki yine bize istenen değeri verir. <clears throat> Sabit bir destek etrafında hareket edebilen sağlam çubuklara kaldıraç diyoruz. Bir. Destek kaldıracın ortasında ise, destek noktası kaldıracın ortasında olmak üzere F çarpı destek noktasına olan uzaklık, P çarpı destek noktasına olan uzaklık. Yani günlük hayatta kullandığımız bir makas buna örnek olarak sayılabilir. Ya da ya da yük uçtaysa üstten F kuvvetiyle bastırdığımız zaman yine yük çarpı yük kolu eşittir kuvvet çarpı kuvvet kolu ifadesi yine bize basit makinede kaldıraçta istenen değeri verir. Bu şekiller üzerinde arkadaşlar, şekiller üzerinde kaldıraca örnekler vermeye çalışalım. F çarpı X eşittir P çarpı Y. X büyük Y ise F küçük P olur. X küçük Y ise F büyük P olur. Tahterevalli, terazi, makas, pense, levye buna örnektir.
F çarpı A eşittir P çarpı B. A büyük B ise F büyük, F küçük P olur. El arabası bir kürek buna örnek olarak sayılabilir. F çarpı X eşittir P çarpı Y ifadesinde ise A büyük B ise F büyük P olur. Maşa, cımbız, insan kolu buna örnek olarak verilebilir. Burada arkadaşlar Arşimet bir sözü aklımıza geliyor. Bana bir kaldıraç verin, dünyayı yerinden oynatayım sözü büyük bir anlam taşımaktadır. Bir kal-, bir kaldıraçta kuvvet kolu yük kolundan ne kadar uzun olursa bu kaldıraçla kaldırılabilecek yük de o kadar büyük olur. Bazı arabaların tekerlerini sökebilmek için tamirci arkadaşlar o teker bijonlarının uçlarına uzun bir levye takmak suretiyle kuvvet kolunu uzatarak o yükü daha rahat bir şekilde sökebilmektedirler. Yük ortada ise bu tip kaldıraçlarda kuvvetten kazanç, yoldan ise kayıp vardır. Kuvvet ortada ise bu tip düzeneklerde kuvvetten kayıp, yoldan ise kazanç vardır. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu ifadesi O noktasına göre moment alındığında bizden istenen değer bulunmuş olur. Yani kaldıraçlarda aslında bütün basit makinalarda prensip kuvvet kazancı yükün kuvvete oranı ifadesiyle bulunur. Kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvet. Burada bir işçinin el makasıyla kesmiş olduğu demir ucunda bir uzun kuvvet kolu kullandığını görmekteyiz. Bir örnekle konumuzu pekiştirelim. Ağırlığı iki P olan yük, P ağırlıklı ve eşit bölmeli türdeş çubuk üzerinde şekildeki gibi F kuvvetiyle F kuvvetiyle dengelendiğine göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç P'dir?
Çubuğun dengede kalabilmesi için çubuğa etkiyen kuvvetin desteğe göre momentleri eşit olmalıdır. Yani iki P çarpı destek koluna olan uzaklık iki P çarpı bir artı artı iki P ile P çubuğun ağırlık merkezi ortada olduğu için, ağırlığı da P olduğu için P çarpı iki birim eşittir F çarpı dört birim. Sadeleşenler dörtler birbirlerini götüreceği için P eşittir F, yani F eşittir P olur. İkinci örnekte bir kaldıraçta, bir kaldıraçta elli Newton'luk yük yirmi Newton'luk bir kuvvetle kaldırılıyor. yirmi Newton'luk bir kuvvetle kaldırılıyor. Çubuğun ağırlığı önemsiz olduğuna göre destek nereye konulmalıdır? A. M noktasına, B. O noktasına, C. K noktasına, D. L noktasına. F çarpı F çarpı K, P çarpı K, K, yük K, yani yirmi çarpı yirmi çarpı X eşittir elli çarpı yedi çarpı X. İşlem yaptığımızda X eşittir beş, yani K noktasına konulmalıdır. Doğru cevabımız C olmalıdır.